Bu şiirde iki göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık, küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum. Saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış. Biliyorum. Sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum. Gözlerin değişip kaplasın karanlığı. Bütün ufukları sarsın gözlerin. Gene de hep bende kalsın gözlerin. Kapama gözlerini. Karanlıktan korkarım. Atlılar kaybeder yolunu. Hasretimin posta güvercinleri dönmez ülkeme. Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım. Kapama gözlerini. Karanlıktan korkarım. Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi, mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan, Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin. Vuslat aşkını Leyla düşürmedi çöllere. Arzı Mecnun'a hicran eyleyendir gözlerin. Gözlerinde başladı tarihin macerası. Adem'i Havva'ya ram eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini. Kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için. Sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin. Gözlerin göklerinde her yüzyılın başında birer akkor olmuş gözlerin. Çekip çıkarsam da mısralarımı, ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında. Hangi rüzgara verdiysem aşkımı, beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlilerden ateş düştü içime. Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler, o aydınlık, o güzel gözler değil. Yoksa yalancı mıdır? Günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili Hicazkar mı? Segah mıdır gözlerin?
Arif Bey'i, Itri'yi ömür boyu inleten Nihavend mi? Sultan-ı Yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı. Akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin? Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan, beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir silüet bırakan, gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş kuytularda. Mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Nihan kıldı gözlerin bana kapılarını. Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine. Her bakışın bir damla ab-ı zindegan idi. Hicranlı her gülüşün bin yıllık figan idi. İçime soluşundan sonra koyu renklerin birer şirpençe gibi düştü göz bebeklerin. Feryadıma gök bile bigane değil şimdi. Söyle, kurtuluşun mu, harabın mı gözlerin? Gözlerinde mi mehtap, mehtabın mı gözlerin? Çağlayanlar bile hararetlidir. Buğday başağının açlığıdır ufuklar. Siperleri aşıklar mı doldurmalıydı, zalimler mi? Neden böyle hıçkırıklı umutlar? Beni hangi urganla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum, gözlerin var oldukça. Sensiz yapamıyorum, yüzün bahar oldukça. Gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim. Ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. İndirme kirpiğini, tutuşmasın kainat. Nazar kıl ferahlasın, kavruluyor yüreğim. Sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim. Diyorlar ki ağla, ağla ki dumanı dağılsın yolların. Ağlamayı denizlere bıraktım. Yalnız gözlerindir hayatta kalan, uğruna adandığım. Mahşeri sularla çevirip dört yanından gönlümde sakladığım. Aynalarda arayıp bulamazken gün boyu gölgesinde konakladığım. Gözlerindir ufkumda dalgalanan. Rüstem'in kanını döktüm yerlere. İstanbul'u kuşattım gözlerin için. Azrail'e koştum siperlerimden, gözlerine baka baka dirildim. Niçin kızıl kıyamettir gözlerin bugün? Niçin heyelan var eteklerinde? İsrafil'den işaret mi almışsın? Yanaklarında mahşer kalıntısı, dudaklarında mizan. Bütün gamlı hüdhüdler Belkıs'le döner sana. Yıldızlar vuslat için her gece iner sana. Rengini gözlerinde kaybolanlar bilir.
Gözlerin uğrak yeridir bestekarların. Şairler hüzne dalar yeşil okyanusunda. Eşiğinde ölümsüz dilenciler, gözlerin gecenin intiharıdır. Sen gözlerine mahkumsun, gözlerin bana. Ben şiir yazmasam kim tanır gözlerini? Geçerken yalnızlık sokağından hangi demirci indirir parmağını çekici? Hangi berber yanağını keser müşterisinin? Gözlerine bakmasam doğar mı güneş? Gözlerin boşluğuna akan bir ırmak değil. Gözlerin sadece ölmek, yaşamak değil. Gözlerin tükeniş doruklarında bulunmayanları aramak değil. Gözlerine aşina olduğum günden beri ben artık her gece sesleniyorum. Düşe kalka, yorgun argın, derbeder, yapayalnız. Duruyorum, yanlış anlaşılıyor. Her hücremde bir inkılap, her gönlümde bir mahitap. Evim harap, ömrüm harap. Ne ay kaldı ne de mehtap. Gök bulanık, ufuk silik. Yine de mağrur ve dimdik yürüyorum. Mezarım oluyorsun ansızın. Bu son şiir. O küflü gözlerine yazılan. Bu son mezar kalbimde hicranla kazılan. Senin gamsız gözlerin kahkahalar atarken benim gözlerim viran, ağlamaya değer mi? Her cilven bir ıstırap, her nazın kapkaranlık. Yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi? Hiç güzel olur muydun gözlerin olmasaydı? Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi? Bir Kevser ırmağında serinlemek dururken sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi. Zehir bakışlarınla boyanmaya değer mi? Gözlerine, gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi?